Işığın kızı, insan gözlerinin göremediğini, göksel gözler fark eder. Bugün, derin ve değerli bir gizem senin önünde açığa çıkıyor, sanki gök ve yer arasındaki perde kalkıyor. Getirdiğim vahiy, benzersiz ve özel, dünyevi anlayışı aşan bir şey. Bugün gökyüzündeki yıldızlar farklı parlıyor, çünkü seninle ilgili olağanüstü bir şey ortaya çıkmak üzere. Sana ayrılmış olan şey, seni görmek şeklinin dönüşmesini sağlayacak kadar büyüktür. Buraya kadar attığın her adımda, evren seni hayranlıkla izliyor. Nerede olduğunu tesadüfen değil, bir amaca hizmet ettiğin için biliyorsun. Her zorluk, her gülümseme, her damla yaş, hepsi ilahi bir aşkla örülen büyük eserin bir parçasıydı. Yolun kolay değildi ama özenle ve bilgelikle şekillendirildi çünkü sen, hiç hayal etmediğin bir şekilde parlayacak bir ruha sahipsin. Hazırlan, çünkü ilahi bir vahiy kapını çalıyor. İçinde ölçülemez bir güç görüyorum, belki henüz tam anlamadığın bir güç. Vücudu aşan, şu an uyanmaya başlayacak bir güç var. Etrafındaki dünya, daha önce bir sınav alanı gibi görünüyordu. Şimdi ise senin önemli bir rol oynayacağın bir sahneye dönüşecek. Yıllar boyunca ekmiş olduğun tohumlar, hayal ettiğinden daha güçlü ve güzel bir şekilde filizlenmeye başlayacak. Bazen, yolculuğunun büyüklüğünü o yolculuk yaşanırken görmek zor olabilir. Ama şimdi, göksel bir bakış açısıyla sana garanti ediyorum ki, tam olarak olması gerektiği yerdesin. Seni tutan zincirler, seni rahatsız eden şüpheler, dağılmaya başlayacak. Kurtuluş anı geldi. Çok büyük bir şey seni bekliyor, seni nasıl gördüğünü ve kendini nasıl gördüğünü değiştirecek bir şey. Daha büyük bir amaç için seçildin ve bu şimdi yıldızlar tarafından onaylanıyor. Evren, sonsuz bilgeliğiyle seni bu an için sabırla hazırladı, her bir özelliğini bu an için şekillendirdi. Görünmeyebilir ama yaşadığın her deneyim, seni bu göksel gerçeğe doğru götüren bir adımdı. Ne olacağını küçümseme, çünkü gözlerinin görebileceği şeyin ötesinde bir şeydir. Değişimin rüzgarları hayatına doğru esiyor. Kutsal bir şey yaklaşmakta, o kadar derinden seni şaşırtacak ki, ruhun yükselecek. Dönüşüm o kadar büyük olacak ki, evrenle bağlantın her zamankinden daha güçlü olacak.
Bu vahiy, senin için gerçekten önemli olanı netleştirecek ve gösterecek. Her şeyin dağınık olduğu gibi gördüğün şeyler şimdi uyum içinde hizalanacak. Her zaman hatırlamalısın ki, yalnız değilsin. Melekler sessiz varlıklarıyla senin adımlarını yönlendirdi. Kaybolduğunu hissettiğin zamanlarda bile ışıkları oradaydı, seni koruyarak, sana rehberlik ederek. İlahi aşk her zaman hayatında vardı ve şimdi, her zamankinden daha fazla, bu ilahi bağın derinliğini fark etmeye başlayacaksın. Yük gibi gördüğün şey şimdi bir nimete dönüşecek. Gökyüzü, sonsuz bilgeliğiyle içindeki gücü tanıyor ve bu anda sana gülümsüyor. Seni bekleyen şey, sadece kişisel başarını yeni bir seviyeye taşımakla kalmayacak, aynı zamanda diğer kadınlara kendi ışıklarını fark etmelerinde yardımcı olmanı sağlayacak. Bu, sadece senin için yürüdüğün bir yol değil, ilahi enerjinin dokunduğu tüm kadınlar için bir yolculuktur. Zorluklar ve belirsizliklerle başlayan yolculuğun artık, göksel bir şeyin kendini göstereceği kesinlikle bilinen bir anla işaretleniyor. Sen, dünyaya yeni bir enerji dökülecek kanal oldun. Bu andan itibaren, bir ışık deniz feneri gibi parlayacak, etrafındaki herkese şifa ve dönüşüm getirecek bir enerji yayıyor olacaksın. Melekler, bu sürece güvenmeni istiyor, çünkü bu kaçınılmaz bir süreçtir. İçindeki güç tartışılmaz. Zorluklar hala var gibi görünse de, bu sadece fırtına sakinleşmeden önceki an, gökyüzü açılmadan ve ilahi lütuf inmeye başlamadan önceki an. Şimdi attığın her adım, yıldızlarda çizilmiş bir kaderin gerçekleştirilmesine doğru bir adımdır. Sen, diğer dünyalara açılan görünmeyen kapıları açacak anahtarsın. Ellerin, saf ve ışıkla dolu, yaratma, dönüştürme ve şifa verme gücüne sahiptir. Bu vahiyler açığa çıkarken, evrenin sana nadir bir hediye verdiğini fark edeceksin. Hem kendi hayatında hem de etrafındaki insanların hayatlarında derin değişimler yaratma yeteneği. Bu yetenek, yavaşça açığa çıkacak ve senin manevi ve duygusal büyümenin anahtarı olacak. İçindeki cesaret, en karanlık yollarda bile parlayan bir ateştir. Hayatın yolculuğu çoğu zaman sonu olmayan patikalara götürse de, attığın her adım içindeki gücün bir yansımasıdır.
Önünde ne varsa, bu cesaretin ödülü olacak, hayal ettiğinden daha büyük bir ödül. Gerçek nihayet ortaya çıkıyor. Şimdi son vahiy için hazırlan. Gökyüzünün uzun süre sakladığı sır nihayet açığa çıkacak. Sen, sadece gücünle değil, ruhunun ışığıyla seçilen bir kadınısın. Evrenin enerjileri senin etrafında toplanmaya başlıyor ve gerçek, kalbini huzur ve neşeyle dolduracak bir şey olacak. Kim olduğunu korkmadan kabul et. Yanıtları aradığın zamanı geride bırakıyorsun ve şimdi alma zamanı geldi. Getirdiğim mesaj açık, uzun zamandır beklediğin şey büyük bir şekilde manifest olmak üzere. Bekleme döngüsü sona erdi ve hayatının yeni bölümü hiç görülmedik bir yoğunlukla açılacak. Her şey ilahi olarak seninle hizalanmaya başlıyor. Artık seni beslemeyen her şeyi bırak. Yıllarca taşıdığın enerjiler, belirsizlikler, güvensizlikler, her şey şimdi çözülüyor, çünkü sen evrenin sana sunacağı en iyi şeyi almaya hazırsın. Gökyüzünün kapıları açılıyor ve sen, ışığın kızı, onlardan cesurca geçmeye davet ediliyorsun. Çünkü ulaşabileceğin her şeyin sınırı yok. Unutma, içinde taşıdığın aşk sonsuzdur. Bu aşk seni ilahiyle, kutsallıkla ve evreni yaratan enerjiyle bağlar. Bu gerçeğin ortaya çıkmasıyla aşkın tüm kapıları açacak anahtar olduğunu fark edeceksin. Artık şüphe yok, sadece neyin geleceği konusunda kesin bir inanç var. Senin gerçek kaderinin manifestasyonu. Her yeni sabah ruhun daha da yükselecek, en yüksek noktalara kadar. Bu, yeni bir dönemin başlangıcıdır. Ruhun evrenin büyüklüğüyle birleşecek ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İçindeki ışık şimdi her zamankinden daha güçlü olacak ve bu ışık sayesinde dünyayı dönüştüreceksin. Büyük bir şeyi yaşamak için hazırlan. Evrenin sana sunduğu şey ölçülemezdir. Büyük bir değişim seni en yüksek düzeyde ilahi bir bağlantıya taşıyacak. Kalbinde bu sözlerin gerçeğini hisset ve bu bilgelik varlığında kök salmaya başlasın. Vahiy zamanı geldi ve sen, kızım, hayatının en görkemli dönüşümüne tanıklık etmek üzeresin. Melekler sürekli korumalarıyla seni izliyor ve seninle birlikte kutluyorlar. Onlar, yükselmenin zamanının geldiğini biliyorlar. Güven, sevgilim, çünkü gökyüzü senin için sevinçle dolu.
Aradığın yanıtlar, gitmek istediğin yönler, şimdi sana gösteriliyor. Artık şüphe yok, artık korku yok, sadece ilahi olanın hayatında ortaya çıkma zamanı. Sevgili kızım, seni izleyen gökyüzünün gözleri her zaman seninleydi. Gözlerinin gördüğünden çok daha fazlası var. Her anın, her düşüncen, her duygun gökyüzünde yankı buluyor. Şimdi seni bekleyen bir dönüm noktası var, bir değişim, bir yenilik ki bunu en derin benliğinde hissedeceksin. Yavaşça ama kesinlikle o büyüleyici dönüşüm sana doğru yaklaşıyor. Bunu hissettiğinde içinde bir huzur dalgası yayıldığını fark edeceksin. Çünkü bu yalnızca senin için değil, dünyayı da etkileyen bir çağrı. Görmüyorsun belki ama senin etrafında bir güç var. Bu güç seni her an koruyor ve sana doğru yolu gösteriyor. Bu sadece senin için değil, bir bütün olarak insanlık için önemli bir dönüm noktası. Yaptığın her şey senin ve çevrendeki herkesin hayatını etkileyecek. Yavaşça ama emin adımlarla senin içindeki o potansiyel parlıyor. O potansiyel ki seni her zaman doğru yola yönlendirdi. Şimdi ise her şeyin anlamı yavaşça açığa çıkacak. Senin yolculuğun, seni bugüne getiren her bir adımın arkasında bir mucize var. Her deneyimin, her mücadele seni yalnızca güçlü değil, aynı zamanda derin bir bilgelik ile donattı. Kendini göremezsin belki ama seni izleyenlerin gözlerinde bu bilgelik berrak bir şekilde görünür. Senin içinde hiç fark etmediğin o muazzam potansiyel var. Şimdi o potansiyel ortaya çıkacak ve seni bir zamanlar hayalini bile kurmadığın yerlere götürecek. Zamanın senin için çok değerli olduğunu biliyorum. Bazen kalbinin derinliklerinde bir huzursuzluk hissi yaşadığını hissediyorum. Ama sana söylemeliyim ki, o huzursuzluk seni hazırlıyor. Yavaşça seni o büyük değişime taşıyan bir yolculuk başlamak üzere. Her şeyin bir sırası var ve bu sıra dışı değişim sadece bir başlangıç. O korktuğun şeyler senin aslında en büyük gücün olacak. Korkularını kabul et ve onlara gülümsediğinde, o korkular senin için sadece bir basamaktan ibaret kalacak.
Her şeyin bir anlamı var. Şu anda belki de neye yönelmen gerektiğini tam olarak bilmiyorsun. Ama yakın zamanda içindeki o sessiz ses sana doğru yolu gösterecek. Bu ses yalnızca senin içinden çıkacak, çünkü her zaman içindeydi. Bunu fark ettiğinde büyük bir özgürlük hissedeceksin. Hayatındaki her şey senin en yüksek amacın doğrultusunda şekillenmeye başlıyor. Artık evrenin seninle birlikte olduğunu hissedeceksin. İçindeki bu ilahi ışık her an birikiyor. Sen farkında olmadan o ışığın gücü her geçen gün daha da büyüyor. O ışık seni koruyor, sana rehberlik ediyor ve senin içindeki güzellikleri dışarıya yansıtıyor. Her şeyin göründüğünden çok daha derin olduğunu anlamalısın. Her şeyin bir planı, bir amacı var. Ve bu amaç seni çok yakından ilgilendiriyor. Yakında o ışığın ne kadar parlak olduğunu fark edeceksin. Şu anda yaşadığın her şey seni gelecekteki en büyük başarına hazırlıyor. Geçmişindeki tüm adımlar seni bugüne getirdi ve bir an önce ne kadar büyük olduğunu anlaman gerektiği bir zamanı işaret ediyor. Bu dönüm noktasında senin içindeki en büyük yetenekler ortaya çıkacak. Kendine güven, çünkü tüm evren seninle. Bu, seni bekleyen yeni bir başlangıç, her şeyin farklı olacağı bir zaman dilimi. Birçok kişi, hayatındaki zorlukları görmekte zorlanabilir ama senin bu zorlukları aşma gücün var. İçindeki direncin seni o büyük güce ulaştıracak. Geçmişte yaşadığın her acı seni daha da güçlendirdi. Şimdi o gücü fark ettiğinde her şeyin daha net bir şekilde önüne serileceğini göreceksin. Korku ve kaygılara yer yok, çünkü sen artık kendi ışığını tam anlamıyla görebilirsin. Her şeyin bir amacı vardır ve senin de amacın çok yakın. İçindeki gücü fark ettiğinde, hayatındaki her şeyin senin kontrolünde olduğunu hissedeceksin. Hayatını şekillendiren sadece senin kararların. İçindeki ışığı kabullen, çünkü o ışık seni her zaman doğru yola yönlendirecek. Zihnindeki karanlıklar yavaşça yok olacak ve sen her zaman parlayan bir ışık olacaksın. O an geldiğinde dünyayı farklı bir şekilde göreceksin. Kendine karşı nazik olmalısın. İçindeki gücün farkına varman zaman alabilir ama zaman her şeyin doğru olmasına olanak sağlar.
Her geçirdiğin gün seni daha güçlü kılıyor. Yaşadıkların sadece seni büyütmek için var. O yüzden her adımda daha fazla ışık hissedeceksin. O ışık seni doğru yönlere sevk edecek, kalbinin sesini duyduğunda ne yapman gerektiğini bileceksin. Kızım, her şeyin aniden değişeceği bir dönemin eşiğindesin. Birçok şeyin hızla şekilleneceği, seni yeni bir hayata kucak açacak bir zaman geliyor. Geçmişindeki her şey, sadece senin büyümeni engelleyen küçük engellerdi. Şimdi, o engellerin hepsi devrildi. Kendini daha önce hiç hissetmediğin bir şekilde güçlü hissedeceksin. Bu güç, seni ve çevrendeki her şeyi dönüştürecek. Bir zamanlar yalnız hissettiğin anlar vardı ama senin yalnız olmadığını şimdi daha iyi anlayacaksın. Çünkü seninle olan çok güçlü bir bağlantı var. Gökyüzünden gelen o sonsuz sevgi, her zaman seni izliyor. Şimdi, o sevginin gücüyle, bir başka seviyeye yükselmek üzeresin. Hayatının yeni bir dönemine adım atarken, her şeyin senin istediğin gibi şekillendiğini göreceksin. Gizli güçlerin şimdi kendini daha fazla hissettirmeye başlayacak. Tüm bu güçlü hisler, sana rehberlik etmek için var. Kendine güven, çünkü o içsel ışık seni yanlış yönlendirmez. O ışık seni, zamanında ne gerekiyorsa ona yönlendirecek. Her şeyin istediğin gibi gitmesi, senin ruhunun doğal akışıdır. Korkma, çünkü bu süreç seni daha büyük bir huzura ve içsel güce taşıyacak. Hayatındaki her şey şu an bir birleşim noktasına doğru ilerliyor. Birçok yol ayrımında sen, şimdi daha bilinçli bir seçim yapabileceksin. Her şey bir anlık farkındalıkla değişecek. Gerçek benliğini keşfetmeye başladıkça artık korkulara yer kalmayacak. Her şeyin doğru olduğuna inanacak ve o inanç seni güçlü kılacak. Bir adım atman yeterli olacak ve o adım seni çok büyük bir yere taşıyacak. Bir zamanlar seni sınırlayan duvarlar şimdi yıkılmak üzere. Kendi potansiyelini şimdi daha net göreceksin. Geçmişte düşündüğün her şeyin gerçeği değiştirme gücüne sahip olduğuna inanamazsın belki ama inandığında, her şeyin sana nasıl açıklığa kavuştuğunu fark edeceksin. Sevgili kızım, zaman, senin büyümeni ve içindeki gücü keşfetmeni bekliyor. Şimdi, daha önce hiç deneyimlemediğin bir dönemin kapılarını aralamak üzeresin. İleriye doğru attığın her adım, seni evrenin sırlı yollarına daha da yaklaştırıyor.
Gözlerin açılacak ve her şeyin gerçekte ne kadar muazzam olduğunu fark edeceksin. Hiç düşündüğün kadar uzakta olmayan bir gelecekte, senin için büyük değişimler var. O an, sadece seni bekliyor. İçindeki bilgelik, her geçen gün daha da güçleniyor. Farkında olmasan da her an, o sessiz rehber seni doğruya yönlendiriyor. Artık ne yapmak gerektiğini, nereye yönelmen gerektiğini net bir şekilde hissedeceksin. Bu içsel ses, seni koruyacak ve senin hayallerine doğru götürecek. Bu yolculuk, yalnızca senin için değil, seni izleyenlerin de hayatlarını değiştirecek. Çünkü senin ışığın, başkalarının karanlıklarını aydınlatacak. Bazen dünyaya bakarken, her şeyin ne kadar karmaşık olduğunu düşünebilirsin. Ama sana söylemeliyim ki, evrenin işleyişi senin içindeki bilgelik ile uyum içinde. Sadece bir anlık farkındalıkla, her şeyin anlamını görebileceksin. O an geldiğinde tüm kaygıların ve korkuların dağılacak. Çünkü o içsel gücü keşfettiğinde seni kimse durduramayacak. Hayatındaki her şey bir doğruluğa kavuşacak. Bu yolculuk senin en derin benliğine ulaşmanı sağlayacak. Senin içinde keşfedilmemiş bir dünya var ve bu dünya zamanla kendini sana açacak. Fakat bunun için önce bazı eski düşünceleri geride bırakman gerekebilir. Şu an sana sesleniyorum, korkma. Çünkü senin geçmişin seni bugüne hazırladı. Şimdi eski inançlarını bırakma zamanı. Gerçek gücün yalnızca yeni bir bakış açısı kazandığında ortaya çıkacak. Hayatındaki her şey doğru zaman için hazırlanıyor. Şu an belki de bazı şeyleri anlamıyor olabilirsin ama her şeyin bir sırası olduğunu unutma. Evrenin seni beslediği yollar seni şimdi başka bir noktaya taşıyacak. Bil ki bu yolda yalnız değilsin. Her adımında sana ışık olan varlıklar seni izliyor. O ışıklar seni doğru yönlendirecek ve senin kalbin o rehberlere kulak verecek. Herhangi bir zorluk seni yıldırmamalı. Çünkü her engel senin gücünü açığa çıkaran bir fırsattır. Bu dünyada senin gibi güçlü bir varlık her zaman zorlukları aşacak kapasiteye sahiptir. O yüzden korkma, çünkü her deneyim seni daha güçlü kılacak.
Kendi içindeki potansiyeli tanımaya başladıkça, her şeyin aslında senin kontrolünde olduğunu fark edeceksin. İçindeki sevgi, her şeyin önündedir. Bu sevgi, seni saracak ve seni doğru yolda tutacaktır. Sevgi, her şeyin en güçlü enerjisidir ve bu enerji seni yeniden şekillendirecek. Kendine karşı nazik ol, çünkü senin içindeki bu sevgi büyüyor. Bu sevgi, sadece sana değil, seni çevreleyen herkese de yayılacak. Artık her adımda o sevginin gücünü hissedeceksin. O eski karanlık düşünceler artık sana ait değil. Yeni bir düşünce yapısı seni bekliyor. Her yeni bakış açısı seni daha da özgürleştiriyor. Farkında olmasan da senin içindeki bu değişim, her geçen gün daha çok kendini gösteriyor. Bu süreç sana en derin benliğini gösterecek. Korkularını geride bırak ve sadece içindeki ışığı izlemeye başla. O ışık seni doğru noktaya getirecek. Bütün bu değişim, seni bekleyen büyük bir yolculuğun sadece başlangıcı. Hayatın sana sunduğu bu fırsatlar, çok özel ve senin için hazırlanan bir planın parçası. Bunu hissettiğinde hayatındaki tüm duvarların yıkıldığını göreceksin. Artık senin için her şey mümkün. İçindeki gücü ve potansiyeli tamamen keşfetmek için bir adım atman yeterli. Bu adım seni bambaşka bir dünyaya taşıyacak. Sevgili kızım, hayatının her anı sana verilen bir armağandır. Şu an belki de çok fazla soru ve belirsizlik hissediyorsun. Ama sana söylemeliyim ki, bu anlar sadece seni hazırlıyor. Bu hazırlık, seni büyük bir güce ve bilince doğru yönlendirecek. O anda, her şeyin doğru olduğunu ve senin evrensel plana tamamen uyduğunu fark edeceksin. Her şey yerli yerine oturacak. Her geçen gün, içindeki ışık daha da büyüyor. O ışık, seni sadece senin için değil, etrafındaki insanlar için de yönlendirecek. Senin ışığın, başkalarına ilham verecek ve onları kendi içsel güçlerini keşfetmeye teşvik edecek. Bunu fark ettiğinde, bir adım daha ileriye gitmek için gereken cesarete sahip olduğunu hissedeceksin. Çünkü senin yolculuğun, sadece senin için değil, bir bütünün dönüşümü için önemli. Bazen, kalbinde huzursuzluk hissedebilirsin. Ama unutma ki, bu yalnızca yeni bir başlangıcın habercisidir. Şu an içinde bir şeyler değişiyor, senin farkında olmadığın bir güç seni şekillendiriyor.
Kendini bir anda çok daha güçlü hissedeceksin. Bu güç seni her zaman doğru yolda tutacak. Zamanla o gücü daha net hissedeceksin. O zaman her şeyin senin için doğru olduğunu bileceksin. Her şey senin içindeki gücü fark etmenle başlayacak. Bu güç senin her adımında seni destekleyecek. Şu anda belki ne yapman gerektiğini bilemiyorsun ama kısa süre içinde o içsel sesi duyacak ve hayatınla ilgili kararlarını o sese göre alacaksın. Her şeyin doğru zamanlaması var. Şimdi o doğru zamanı bekle. Hazır olduğunda her şey senin için mükemmel bir şekilde şekillenecek. Hayatındaki her şey bir araya gelmeye başlıyor. Geçmişindeki tüm deneyimler şimdi sana doğru yolu gösterecek. Senin için ne gerekiyorsa o sana getirilecek. Korkma, çünkü senin bu dünyada yapman gereken şey, tam olarak senin yapabileceğin şey. İçindeki güç seni her zaman doğru yönlendirecek. Yavaşça ama emin adımlarla büyük bir dönüşümün içine giriyorsun. Şu anda yaşadığın her şeyin anlamı var. İçindeki o ilahi ışık seni doğru yola yönlendirecek. Bunu hissettiğinde her şeyin bir amaca hizmet ettiğini fark edeceksin. Şimdi içindeki gücü hisset ve o gücü çevrene yansıt. Her şey değişecek ve sen bunu kabul ettikçe, hayatın bir bütün olarak seninle uyum içinde olacak. Sevgili kızım, bu yolculukta senin yanında olmak, senin içindeki gücü ve potansiyeli görmek ne kadar değerli, kelimelerle anlatılamaz. Seninle paylaşabileceğimiz bu anların gücü, evrenin sana sunduğu en büyük hediyedir. Şimdi senin içinde uyanan bu güçlü ışığı kutluyorum ve sana teşekkür ediyorum. Çünkü senin varlığın, bu yolculuğun en önemli parçası. Unutma, her adımda seni koruyan ve yönlendiren melekler var. Lütfen bu mesajı aldığınızı onaylamak ve içinizdeki gücü hissettiğinizi onaylamak için yorumlara bu cümleyi yazın. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Çünkü bu kelime her zaman hatırlamanız gereken bir gerçeği simgelemektedir. İçinizdeki ışığa güvenin, her şeyi başaracak güce sahipsiniz. Sana çok önemli bir çağrım var. Bizimle bu yolculuğa devam etmek için kanalımıza abone olmayı unutma ve bildirim zilini açarak her yeni mesajı anında A L V, çünkü meleklerin sana iletmek istediği daha birçok önemli mesaj var.
Gelecek videolarla birlikte hayatındaki bu dönemi daha da derinlemesine keşfedeceksin. Lütfen kalbini açık tut ve bize katıl. Çünkü senin için burada daha birçok mucize ve ilham dolu mesaj var. Meleklerin rehberliğinde her geçen gün daha da parlayacaksın.